Size şöyle bir şey tavsiye ediyorum. Önce kendinize düşeni yapın ve şartsız yapın. Ben niye yapıyorum? O yapsın. Bana ne? Bu çocuksa, çocukça bir davranış. Anaokulunda bu geçerli ama yetişkin bir insanda bu geçerli değil. Allah'la arasını düzeltmek isteyen önce kendisinden başlar. Önce kendisini onarır. Önce kendisinin dilini, üslubunu, bakış açısını değiştirir. Ve önce karşısındakine insan değeri verir. Ameli ne olursa olsun. Amelleri değerlendiren Hazreti Allah'tır. Benim haddime değil. Birisinin örtüsünü, giysisini, şununu bununu değerlendirmek benim haddime değil. Dolayısıyla o insansa şurada bir alkolik, sızmış alkolik bile olsa ona en iyi insan değeri vermekle emrolundum ben. O bir insan, Allah'a ait. O bir insan. Dolayısıyla Allah insanı şerefli yarattık buyuruyor. Allah'a ait olduğu için değerli. Ben de eşime değer vermek zorundayım. Ben çocuğuma değer vermek zorundayım. Eşim de bana değer vermek zorunda. Önemli bir cümle daha söyleyeceğim size. Sevgi değer gördüğü yere akar. Ve Allah demiyor ki ey kullarım, çevrenizdekiler der, sizden memnun olmazsa ben de sizden memnun olmam. O zaman ilk önce el alemi memnun edin demiyor Allah. Kainat bir araya gelse ve sizden razı olmasa ama yapacağınız şey Allah'ın razı olacağı bir şeyse kainatı elimizin tersiyle itebilmeliyiz. Siz benim gözümde değer kriteri değilsiniz. Allah var. O sevsin yeter. O istesin yeter. O memnun olsun yeter diyebilmeliyiz. Bunun için de yürek dolusu bir Allah sevgisi taşımaya ihtiyacımız var. Bunun için de bilmeye ihtiyacımız var. Hiçbir yürek bilgisiz heyecanlanmaz. Hiçbir zihin bilgisiz hareket etmez. Bugün Allah'a daha yaklaştıracak hangi bilgiyi edindim? Hangi Esmaül Hüsna'yı bugün öğrendim? Gönlüme nakşettim, zihnime nakşettim. Alimler diyorlar ki esmalarla dua edin. Ey Kerim ismiyle, ey Malik ismiyle, ey Rahman ve Rahim ismiyle kullarına şöyle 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 yapan, dünyayı şöyle şöyle imar eden sahibi, yöneticisi, değerlendiricisi, vara, var, varı yok yoğu var edeni diyerek dua edelim. Ve Allah'a güvenelim. Allah'ı bilmek başka bir şey, Allah'a iman etmek başka bir şey. Kur'an'a iman etmek başka bir şey. Diyor ki Allahu Teala, biz bir şeye ol dediğimiz zaman onu engelleyecek bir güç yoktur. Olma dediğimiz zaman da onu olduracak güç yoktur. Biz başımıza bir şey geldiğinde ilk önce kimi suçluyoruz? Karşımızdakini suçluyoruz. Kasıtlı yaptıysa yanlış yaptı. Kazayla yaptı, kaza ile yaptıysa adı zaten kazadır. Ama sonuçta bu yaşanan Allah'ın takdiridir. O yüzden iyi olmaya ve iyi kalmaya, doğru olmaya ve doğru kalmaya, dürüst olmaya, ahlaklı olmaya ve dürüst ve ahlaklı kalmaya üç aylar yüzü suyu hürmetine niyet ettik ya Rabbi diye. Ya Rabbi, bizim üzerimizde bulunup da seninle aramızı açan yığınla şeyi taşıyoruz. Sana yalvarıyoruz. Bunları kaldır. Sen bize yardım etmezsen bize yardım edecek kimse yok. Sen bizim elimizden tutmazsan elimizden tutacak kimse yok. Bize merhamet et. Bizi seni hakkıyla anlayanlardan, bizi seni hakkıyla sevenlerden, bizi seni hakkıyla yürek dolusu sana bağlanıp hayatını ona göre düzenleyenlerden eyle. Ey rahmeti Rahman. Bir üç aylara daha girdik. Recep'e girdik. Şaban'ı yaşayacağız. İnşallah ondan sonra da Ramazan'a bizleri ulaştırır, nasip eder. Değerli kardeşlerim, burada benden büyüğünüz yoktur zaten. Şunu iyi bilelim. Duanız olmasaydı ne ehemmiyetiniz olurdu diyor Hazreti Allah. Başkalarına dua edelim. Kendimize ediyoruz. Kendimize de eksik ve yanlış ettiğimizi düşünüyorum. Kendimden başımdan pay biçerek, biçerek bunu söylüyorum. Başkalarının da iyiliğine dua ettiğimizde gerçek mana hasıl olur. Maksat hasıl olur. Çünkü Allah diyor ki, sizin hayırlınız insanlara faydalı olandır. Allah cemaat olarak, topluluk olarak İyilik yapmamızı, iyilikle karşılık vermemizi ve bunu da sadece kendisi için yapmamızı istiyor. O yüzden bir sıkıntı gördüğümüz zaman, diyelim ki sizi tanımıyor, hemen niyet tutarak sadaka verin. Ya Rabbi, o kulunun sıkıntısını gideriver. Senin gücün her şeye yetiyor. Eğer onun o sıkıntının gitmesi için onun bir şey yapması gerekiyorsa onu ona ilham et. O yapması gerekeni yapsın ve o sıkıntıdan kurtuluversin. Bu da benden onun için olsun. Eşinizle aranız çok iyi, hemen bir şükür sadakası verin. Ya Rabbi, sana şükürler olsun. Gönlümüze huzur bahşettin. Ahlakımızı daha güzel yap Ya Rabbi. Sıkıntılı müminlere de huzur ver Ya Rabbi. Çocuklarınız kardeşleri arasında iyi geçiniyor. Hemen bir şükür sadakası niyetlenin. Ya Rabbi, sana şükürler olsun. Çocuklarımızın ahlakını İslam ahlakı eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi modellemelerini nasip eyle Allah'ım deyin. İnsan tanımadığını sevemez, insan bilmediğini sevemez. Lütfen Esmaül Hüsnaları iyi öğrenelim. Lütfen çocuklarımıza hayatın içinde dini sevdirelim. Allahu Teala hani çok sık kullanıyorum diyor ya Peygamber Efendimiz'e. Ey Habibim, ey Muhammed, sen güler yüzlü, tatlı sözlü, güzel ahlaklı olmasaydın, güzel geçimli olmasaydın, yumuşak konuşmasaydın, çevrenden dağılır giderlerdi. Evde güzel konuşalım. Evde kibar olalım. Evde saygılı olalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, çocuklarınıza asil insan muamelesi yapınız. Bir kral gibi, bir kraliçe gibi, bir cumhurbaşkanı gibi, bir başbakan gibi. Asil insan muamelesi. Çocuklarımız kendilerine tanımladığımız role göre davranırlar. Onlara başrol oyuncususun dersek onu oynarlar. Senden figüran bile olmaz dersek onu bile yapamazlar. Biz çocuklarımıza ne dersek ona inanırlar. Ondan sonra da inandıklarını tekrar ederler. Tekrar ettikçe ben beceriksizim, ben yapamam, ben iyi bir çocuk değilim, Allah beni niye sevsin ki, ben niye yaratıldım bilmiyorum ki falan diye. Bu cümleleri biz söyleye söyleye çocuğa söyletirsek, o ne kadar tekrar ederse beyni o kadar inanacak. İnsan beyni kendi dilinden emir alır gerçeği var. Dolayısıyla çocuğumuz diyecek ki, annem beni seviyor. Gözlerinin içine sevgiyle bakın. Canım benim deyin, akıllı oğlum deyin, becerikli kızım deyin. Geleceğin harika annesi, harika eşi olacağına ben yürekten inanıyorum. Sen ne kadar iyi bir kızsın deyin.
Sana güveniyorum deyin. Yapamadıklarına değil, yaptıklarına odaklanın ve çabasını övün. Diyelim ki malzemenin hepsini israf etti, kek yapamadı, börek hamurunu, yufkasını berbat etti. Bunu yapmak için çalışman benim için değerli, gayretin değerli. Bunu yapmaya niyetlenmen benim için değerli. Bir dahaki sefere yaparsın. Önemli değil. Çabayı öveceğiz, gayreti öveceğiz. Onun niyetini öveceğiz. Bize yardım etmek istedi, ikram etmek istedi. Ne kadar güzel, sana teşekkür ederim. Sen benim canımsın. Çocuklarınıza sık sık sarılın ve onları öpün. Babalar alnından öpsün. Böyle kara kucak anne gibi sarılmasın. Omzundan tutsun, alnından öpsün. Özellikle ergenlik dönemine girmiş çocukları. Çocuklarınızın odasına kapısını çalmadan asla girmeyin. Ve sizin odanıza da çocuklar kapınızı çalmadan asla giremesin. Bir edep olsun, bir adap olsun. Ve bir danışanım kızımız diyor ki, Saliha teyze, şu anda bende iyi olan ne varsa babamdan öğrendim diyor. Babam şöyle diyor, dışarıdan gelirdi. Yorgunluğumu alacak kimse yok mu? Beni öpecek, beni kucaklayacak, benim kendisini öpeceğim derdi diyor. Biz hemen koşarak doluşurduk diyor. Birimiz omzuna, birimiz başına. Oh Allah'ım şükürler olsun yorgunluğum gitti derdi diyor. Ya ben sizi ne kadar seviyorum ya. Siz olmasanız ben bu yorgunluğumu atamazdım derdi diyor. Babam gelince diyor hangimiz kucağına sıçrayacağımızı bilemezdik diyor. Ne güzel bir şey. Babam hep bize diyor, beni azıcık dinleyebilir misiniz derdi diyor. Dinleriz derdik diyor. Kısa bir Kur'an okurdu. Allah ne diyor dinleyelim çocuklarım derdi diyor. Onu okurdu. Onun birkaç, o mealden bakmış, babamın Arapçası yoktu diyor. Mealden bakar söyleyiverirdi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Okurdu ve biz onu nasıl dinlerdik diyor. Nasıl huşu ile dinlerdik. Bir ayet okur, manasını söylerdi. Allah sizden razı olsun. Siz şu anda Allah'ı dinlediniz ya, Allah razı oldu. Hadi şimdi gidin derdi diyor. Ay nasıl giderdik? Nasıl? Allah bizi seviyor, Allah bizden mutlu oluyor diyerek diyor. Nasıl giderdik diyor. Dini bize babam sevdirdi diyor. Eve babamın gelmesini dört gözle beklerdik diyor.
Ve erkek kardeşim dedi ki diyor, Allah'ım sana yalvarıyorum, babam gibi yap beni. Beni babam gibi yap. Ne güzel bir şey. Ne hoş bir şey. Değerli kardeşlerim, özellikle beyefendi kardeşlerim, lütfen eşlerinize onları sevdiğinizi söyleyin. Saçlarını okşayın. Sen ne kadar güzelsin deyin. Ellerine sağlık, bu yemek ne güzel olmuş deyin. Bir çiçek götürüverin. Her birisini yapmanız gerekmez ama yapacağınız bir şeyler vardır. Size uygun olan, sevginizi ifade edecek bir şeyler vardır. Bir Müslüman kadının eşinden başka fantazisi yok. Eşinden sevgi görmediği zaman kadın çöker. Susuz kalmış çiçek gibi olur. Şu geçici dünya hayatında ağzımızın tadını bozmasak, birbirimize sevgi göstererek ağız tadıyla yaşasak ve bir babanın çocuklarına verebileceği sevgiyi hiç kimse veremiyor. Ne amca, ne dayı, ne komşu, ne şu ne bu. Arkadaş diyor ki, babama yalvarıyorum, baba ne olur beni sev, git ya seninle mi uğraşacağım diyor babam bana diyor. Çocuklarının elinden tutarak giden babaları gördükçe farkında olmadan gözyaşlarım yanaklarımı yıkıyor diyor, yüzümü yıkıyor diyor. Çok özlüyorum diyor. Babam ne olur elimden tutuverseydi. Bayramda beraber camiye gidiverseydik diyor. Beyefendi kardeşlerim, çocuklarınızın sizden başka babası yok. Eşlerinizin de Allah'ın takdir ettiği eşi sizsiniz. Ne olur içinizde Allah'ın kendi ruhundan üflediği, kendi sevgisinden kattığı müthiş bir cevher var. Bunu aile hayatınıza verin. İnanın, o baba, hani bir baba oğluna, evlenecek oğluna bir şeyler söylüyordu ya. Ona diyor ki, hanımları mutlu etmek çok kolaydır. Onlar o kadar gönlü zengindir ki. Bir sarılsan, bir tatlı söz söylesen günlerce gider ona. Yap bunu, bu senin görevin. Yap bunu. Sert olmak erkeklik değildir. Doğru davranıp onda istikrarlı olmak erkekliktir. Bağırmayı çocuk da yapıyor. Çözüm bulamayan bağırır, tıkanan bağırır. Bağıracağına konuş. Konuş.
Baba öyle diyordu oğluna. Dolayısıyla beyefendi kardeşlerimin çocukları evlenmiş olsa bile şunu yapmalarını tavsiye ediyorum. Gidin evlenmiş olan oğlunuzun yanına. Oğlum, falanca zaman baba sen beni dereye götür demiştin. O zaman benim işim mi vardı bilmiyorum, seni götürmemiştim. Onun için senden özür diliyorum. Keşke götürseydim. Sana şöyle zaman biraz bağırmıştım ya, yanlış yapmışım, hakkını helal et. Aslında istiğfar bu demek, özür bu demek. Adını koyarak, mesela neresi düştüyse insan orasını tutar. Kolu düştüyse koluna sarılır, orayı ovalamaya başlar. Siz de ne ile birisinin canını yaktıysanız ya da da canını sıktıysanız onu mevzu ederek özür dileyin.